Herkese merhaba arkadaşlar. Beni izleyenler, bana bakanlar, Deniz Zıplama. Bugün sizlerle birlikte iki, üç, dört player'ın ikinci partını çekiyoruz. Zaten beş like gelmiş. Ben de beş like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim demiştim. Bu sefer Mina ile değil ama Deniz'le çekiyorum. Ses yine çok fazla. Konuşurken Deniz biraz mikrofona yaklaş ki ses düzgün gelsin.
Tamam.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bir dakika Deniz. Çarkı çevir bakalım.
Tamam.
Bambara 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 bam bam bam. Bin lira çıktı. Bir dakika bir dakika. Şişmiş. Dur arkadaşlar, hemen Deniz'e bir kıyafet alıyoruz. Ee, heh.
Kerem ama ben mavideki kaskımı istemiyorum.
Tamam tamam işte. Bak iki bin liramız var. Şey, ha bunu, bunu değil de bunu mu istiyorsun sen?
Ee, evet dur ama yine de kasklara bakalım, kasklara.
Ama bu olmaz. Bunu ben kullanıyorum. Şey neydi, kovboy. Şu içecekli olan olabilir.
Aa, içi- içecekli olan. Ama yine de bir tane kıyafetlere bir bakalım mı?
Kıyafet yok ki.
Ay, ay yani şimdi şapkalara.
Şey neydi, bu şapkayı mı istiyorum? Bakın. Sallıyorum, ortada var ya tavşanın yanında.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Tamam tamam. Şey. Ne seçelim?
Ne bileyim.
Deniz hadi ama videoya geçeceğiz.
Neyse neyse o içecekli kask. Aa bak çok güzel buldum.
yirmi bin o.
Bu bu.
Oha, o da on beş bin. Çok pahalı onlar. Onlara para biriktirirsek ömrümüz geçer. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle hızlı oyun oynayacağız.
Hayır, macera.
Hayır hayır, macera çok oynadım ve macerada oyun çöküyor. Bütün video gidiyor.
Tamam. Tamam.
Kaya düşme oynayalım bir bakalım.
Tamam, iki.
İki botlarla oynayalım. Hayır. Ay dur dur dur. Heh, tamam. Au. Au. Öldünüz.
Bana şov zamanı kralı de.
Ben ben sarıyım. Deniz mavi. Şovcamani kıyayı mavi. Mavi. Çok fenaydı.
Sen öl.
Aa, <laughs> çok güzel.
Kerem göremiyorum.
Aa, hayır.
Yaşasın. Ya ben hile yaptım.
Ya.
Ben arkadaşlar ben hile yaptım.
<laughs> E, hile denmez ama. Şey, kar kavgası çok güzel.
Hayır.
Aa, ya şey kontrol edemedi.
<laughs>
Ya yapma.
Tamam. Aa. Hayır.
Ya. Ya <laughs> yapma şunu.
<laughs> Ya. Ya. Ya hangimiz öldü?
<laughs>
Ya, ya hayır yapma.
Aa, ya sen de yap. Ya çok güzel.
Ya hayır ya ne?
<laughs> Ağzına yolladım bombayı.
Gıcık.
Ha ha ha.
Ya Kerem başka bir ya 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 ha ya Kerem başka
Ha ha ha. <laughs> Ağzına iyi gibi yolladım. Dur dur mikrofonu elleme.
ya öf ya
Ya o.
kalkan
Hayır. Öl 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 öl.
ya Kerem
Ne ben düşmüş. Ya of. Hey. <laughs> Ya.
Kerem başka bir
Bir dakika arkadaşlar, hemen interneti kapıyorum. Ee, bir dakika.
tamam
Hemen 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 hemen.
İnterneti kapatalım.
Wi-Fi tam.
Wi-Fi'miz yok.
Şey
Yemekteyiz.
tamam. Menüye dönelim. Hızlı oyunlardan ne oynayalım arkadaşlar?
Hayaletler.
Hayır hayır hayır, botlar olmasın. Şu map çok güzel.
Hayır olamaz.
Oyunun sesi mi gitti? Ama niye bana geliyorsun kardeş? Kardeş denize gidebilirsin, güveniyorum. Helalsin. Neden? Neden bunu yapıyorsun kardeşim? Gel. Kend... Arkadaşlar kendimi öldürttüm de. Niye böyle? Bir dakika. Ya burada ses mi gitti?
Gitsin.
Ee, arkadaşlar bir dakika. Hemen her şeyi arkadan atıyorum.
Kerem ses gitsin ne var?
Ya bizi duyuyorlar mı? Hayır, o yüzden demiyorum. Eğer yani mikrofon sesi gittiyse. Ha tamam tamam. İyi iyi. Oh tamam. No sıkıntı. Şimdi hemen Vahşi Batı'ya giriyoruz.
Çay.
Oha berabere.
Oha.
Berabere.
Tekrar oyna. Selam ben Ay Ada.
Ya.
Deniz sakın öyle deme bir de. Çünkü e, o başka bir kanalın şeyi. Telif atmasın. Eğer abi e, benden büyük olduğu için diyorum. E, abi yani şey video izliyorsan pardon. Telif atma. Ya vuramadım bir. Hadi ama Deniz karşıma gel artık.
<laughs>
Ya Deniz.
Tövbe.
Video diye bir şey var. Sen biliyor musun?
Bu var.
Yeah.
Selamun aleyküm.
Yeah.
Ya böyle.
Yes.
Ya ama.
Vah vah vah. Tamam. Dur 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 dur. Şey dinozor oynuyor.
Hayır.
Allah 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 Allah. Gel yeme beni. Yeme beni dayı. Dayı geliyor. Arkadaşlar ne, Necmi dayı geliyor. Necmi dayı. Necmi dayı ye Deniz'i.
Hayır. Kerem'iye.
Ee, Necmi dayı ye şunu. Helalsin Necmi dayı ama beni en son yedin. Ee, varı varı varı. Arkadaşlar size para kasma taktiğini göstereyim bu oyunda. Bakın bakın. Şunu seçiyorsunuz. Bir dakika Deniz sen oynama. Tek kişiyle kasılıyor bu. Her dakika böyle tekrar oyna yapıp böyle yapıyorsunuz. Hem şey her seviye atladığınızda da para geliyor. Böyle hem hızlı seviye atlıyorsunuz, para kasıyorsunuz. Bu oyunu arkadaşlarınızla ya da kardeşinizle ya da ablanızla falan oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun.
Hızlı oyun.
Şimdi ne oynayalım?
E, dinamit.
Dinamit. Tamam, dinamit oynayalım.
Harika, bu nasıl bir şey? Hiç bilmiyorum.
Allah <laughs> dinamit sende patlayacak.
Hayır ya bilmiyorum ama. Ya tekrar Kerem, ya Kerem tekrar bir öyle tekrar.
<laughs>
Tekrardan oynayalım. Tekrardan.
Easy.
Arkadaşlar tekrardan oynayalım çünkü benim kafam karıştı.
Şimdi yine dinamiti sana vereceğim.
Ya!
Gel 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 gel. Oo.
Ya!
Gel gel gel. Allah Allah.
Gitmiyor.
Hayır ya. Son saniye.
Ya neden hep bana veriyor?
<laughs> Sen çünkü sen çünkü birinci player'sın.
Gıcık oyun.
Öf. Ha! Ya ya ya. Bak <laughs> ben böyle trenim. Şimdi rastgele yaptım her şeyi. Bu çıktı.
Bak birbirimize şey yapmayalım. Ya Kerem.
Kendi kırmızı patlasın.
Ağla. Ne? Niye bana geldi?
Ha?
Ağla.
Ya Kerem ama bu gitmiyor.
Gidiyor de. Aa! <laughs> Ya uçtum havaya.
Trolleri.
Şimdi. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Paintball'a gireceğiz de. Arkadaşlar bu videonun yani Stickman Party'nin üçünün gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin Deniz?
Beş.
Yine beş like gelsin. beş like gelirse üçüncü bölümünü çekeceğim ama yine Deniz'le çekerim tahminimce. Arkadaşlar yarına kadar beş like gelsin. E, çünkü yarından <laughs> sonraki gün Deniz gidiyor. O yüzden.
Lil. Ama videolarım, benim videolarım devam edecek, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar bir de e, bir hafta ya da dokuz ya da sekiz güne mikrofonlu kulaklık alacağım. Böyle takacağım artık, böyle oyunları daha iyi oynayacağım, daha iyi saldıracağım. Ve mikrofona elim değmeyecek ve sesim geç gelmeyecek.
Hayır.
Şöyle vuracağım vuracağım. Bu arada arkadaşlar sarı benim, mavi Deniz. Yani şov zamanı kralı. Deniz videoda adını söylüyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Bu arada ben kolsuzluk challenge yapıyorum şu anda. Normalde bunda çok iyiyim de. Heh.
Kerem kazanıyor.
Evet.
Ha.
Ben kazanıyorum değil mi? Heh, iyi.
Hayır ben kazanacağım. Bana ne?
Oha deli gibi. Oha yine otuz. yirmi. Ah be. Hı. Pat. Ah.
Çok zor.
Hemen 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 fulluyorum. Bam bam yapıyorum. Bam yapıyorum. Bam yapıyorum. Bakın bakın ne yapacağım, izleyin. Fullleyeyim bir. <laughs>
Ya. Fırla fırla fırla.
Dur bir dakika.
Gözlerimde yaş var.
altı yüz ona beş yüz yüz on puan farkla yendim. Sakın sakın başlatma.
Hayır Kerem.
Uç Deniz.
Ya Kerem.
<laughs> Oha düş düşmedim.
Ya Kerem. Ya Kerem. Ya.
Daha ben de düştüm.
Ya Kerem ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bam.
Ya şov yapmaya çalışıyor. Ya hayır, hayır.
Yöre Necmi dayı.
Evet. Evet. Evet, evet.
<laughs> Bak seni kurtaracak. Ne yapıyorsun da Necmi dayı? Yeah.
Ah düştüm.
You, you hayır man.
Arkadaşlar merak etmeyin, parkurun da ikinci bölümü gelecek. Orada da sesim geç geliyormuş, onu fark ettim. Bu oyundan sonra video bitecek.
Neden?
E, video bu kadardı.
Kerem hayır.
Video bu kadardı Deniz.
Kerem hayır. Bu kadar olamaz.
Olur Deniz.
Hayır olamaz.
yedi yaptım.
Ya ama bir getirsene Kerem. Necmi dayı.
Sensin Necmi dayı.
Video bitmedi arkadaşlar, merak etmeyin.
Bitti bitti. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup yorum at, like ve yorum atarsanız videoya çok sevinirim. Gelen ilk yoruma yorum aramasını veriyorum. Ve gelen ilk elli yoruma da like atıyorum. Size yani kalp atıyorum. Kalp istiyorsanız siz de ilk elli yorumun arasına girin. Zaten e, şimdilik abonem az olduğu için.